Değerli seyirciler, fuardaki ziyaretlerimizi sürdürüyoruz. Şimdi de VERİMAL firmasındayız. VERİMAL firmasında idari ve satış koordinatörü Ozan Önal'la birlikteyiz. Ozan Bey merhaba, iyi fuarlar diliyorum size.
Teşekkür ederim Ali Bey. Çok mersi.
Neler yapıyorsunuz? VERİMAL firmasını tanıyalım. Adı VERİMAL. Neden VERİMAL ve VERİMAL çiftçimize hangi ürünleriyle hangi hizmeti sunuyor?
Okey, tamam. VERİMAL adından zaten belli oluyor. Amaç müşterilerimize veya çiftçilerimize bir verim sunabilmek. Yani onların bizim makinalarımızdan bir verim alabilmeleri, bir kazanç elde etmeleri. Verimal'ı şöyle size kısaca özetlemeye çalışayım. 2000 yılından beri var olan bir şirket. İlk başta ithalatla başlayan bir şirket. Fransızların ve Almanların Kemper ve Kuhn şirketlerin destekleriyle kurulan bir şirket. Daha sonra 2009 yılından sonra kendi imalatlarımız gerçekleşti. Özellikle yem karma konusunda Fransız şirketi Kuhn'un da yine desteğiyle yem karma makinesinin imalatını gerçekleştirdik. Yem karma konusunda net söyleyebileceğim bir şey var. İddialıyız. Amacımız kaliteyi üst düzeyde tutmak. Yine VERİMAL dediğimiz gibi ona geri dönecek olursak müşterilerimizin, çiftçilerimizin daha iyi verim alabilmelerini sağlamak. Asıl hedef bu. Makine hakkında neler anlatabilirim? Öncelikle yakıt tasarruflu.
Bu çiftçimiz için önemli, yani yakıt tasarrufu.
Traktörle bu çok önemli. Tabii bu çok önemli. Çünkü traktörle çalışan bir cihaz, bir makine. Dolayısıyla yakıt ön plana gelmiş oluyor. Biz dediğim gibi çok iddialıyız. Yakıt tasarruflu, rakamsal ele alacak olursak şunu da size şu bilgi de verebilirim. Günde 4 litre kadar bir yakıt tasarrufu var makinemizin. Traktöre yansıttığı tasarruf. Dolayısıyla yıla vurduğumuzda 365 güne vurduğumuzda yaklaşık bir 6500-6700 TL kadar bir tasarruf söz konusu. Çok güzel bir rakam. Kaliteyi üst planda tutarak müşterilerimize dediğim gibi güzel hizmetler vermek istiyoruz. Boyamızı özenle alıyoruz. Yeme karıştığında boya hayvana kesinlikle bir zarar vermiyor. Çelik çekme saç kullanıyoruz. Yani uzun ömürlü bir saç kullanmış oluyoruz. Çift helezonludur bizim makinalarımız. Helezon yapraklarımız dahi çelik çekmedir. Helezon borumuz çelik çekmedir. Dijital kantar kullanıyoruz. Dijital kantarla şunu kastediyorum. Sadece tartan bir cihaz değil, aynı zamanda tartılan rakamı da hafızaya alabilen, Rasyon çalışması rahatlıkla gerçek hafızaya da alıyor.
Tartıyor, hafızaya alıyor. Hı hı.
Siz çalışamıyorsanız, herhangi başka bir çalışması gerekiyorsa o da rahatlıkla bu çalışmayı gerçekleştirebiliyor. Opsiyonları yoğun olan bir makinamız. Türkiye genelinde güzel satışlarımız var. Aynı zamanda ihracatlar da gerçekleştiriyoruz. İran'a yoğun bir ihracatımız oldu son yıllarda. Aynen öyle. Tacikistan'a veriyoruz, Katar'a veriyoruz, Kuveyt'e veriyoruz, Kıbrıs'a veriyoruz. O bölgelerde epey tanınıyoruz.
Nerede şirketiniz?
Bizim şirketimiz İzmir'de. Bizim bir de şöyle bir geçmişimiz var. Bizim bir Avrupa kolumuz da var. Biz uzun yıllar Avusturya'da, ailecek Avusturya'da yaşadık. Dolayısıyla bir Avrupa mentalitesi de var. Bunu da kalitemize yansıtmaya çalışıyoruz. Bunu zaten bizi bilen müşteriler bunu biliyor, bilmiyorlar.
Yani oradaki tecrübelerimizi Türkiye'ye taşıdık, sürdürüyoruz.
Ha, biliyorlar pardon. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani sürekli sloganımız
Teknolojiyi takip ediyor musunuz bu anlamda? Ne durumda VERİMAL?
kesinlikle biz mümkün oldukça makinelerimizi yenilemeye çalışıyoruz. Teknolojiyi takip edip onu uygulamaya çalışıyoruz. Müşterilerimizle her zaman için fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bu tür fuarlar bizim için çok güzel oluyor. Müşterilerimiz geliyor, burada birebir sohbetler gerçekleştirebiliyoruz. Müşterilerimizi ziyarete gidiyoruz. Onlarla da bu konuda görüş alışverişinde bulunuyoruz. Yani mümkün oldukça kaliteyi üst seviyede tutmak ve müşterilerimizle iyi bir ilişki kurmaya çalışıyoruz.
Sizin de söylediğiniz gibi fuarlar önemli.
Evet.
Çünkü üreticilerle, çiftçilerle, siz katılımcı firmalarla ziyaretçileri bir araya getiren ortamlar. O yüzden bir fuar değerlendirmesi rica edeyim.
Kesinlikle öyle.
Nasıl buluyorsunuz? Fuarlara katılıyor musunuz? Onu da sorayım.
Fuarlara katılıyoruz tabii.
Hı hı.
Katılıyoruz.
Hı hı.
Fakat seçici olmaya çalışıyoruz. Çünkü bir fuar var, bir de bir panel havası olanlar var. Panayır havası olanlar var pardon. Dolayısıyla biz o konuda seçici olmaya bakıyoruz. Kalitesi yüksek olan fuarlara gitmeye çalışıyoruz. Her fuara katılmıyoruz. Yurt dışı fuarlarına katılıyoruz. Almanya'da özellikle Hannover Eurotier fuarlarına düzenli olarak 2 yılda bir gidiyoruz. Oraya önem veriyoruz. Şu anda gördüğüm kadarıyla bu fuarda güzel, iyi bir organizasyon, iyi bir çalışma gerçekleştirilmiş. Umarım hem gelen ziyaretçi memnun kalır hem de biz katılımcılar memnun kalırız.
Peki son olarak şunu sorayım. İzleyicilerimiz VERİMAL firmasına nasıl ulaşabilirler?
Web sitemizden ulaşabilirler. www.verimaltarim.com.tr. Telefon numaralarımızdan da ulaşabilirler. 0232 512 61 25. Direkt bana da ulaşabilirler. Onu da zaten bir şekilde bulurlar diye düşünüyorum. Bir sorun olmaz. Arayıp bizimle fikir alışverişinde bulunabilirler. Yardımcı olmak isteriz. Umarım arayan olur. Biz de ona göre çalışmaları gerçekleştirebiliriz.
Peki teşekkür ediyorum. VERİMAL İdari ve Satış Koordinatörü Ozan Önal, iyi çalışmalar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.